Bir röportajında şöyle diyorsun. Annem depresif birisidir. Ben de biraz depresif melankoliyim. Evden çıkarken zırh bürünürüm. Bu yanımı insanlara göstermem diyorsun depresif yanını. Bunu biraz açabiliriz. Aslında bence başta ilk kavramsal soruya cevap verirken çok güzel açtın ama depresif olmak hani saklanması gereken bir şey mi sence?
Şöyle bir şey, ben de bir sürü şey melankoliye götürüyor beni.
Hı.
Bir başkasının başına gelen şey, olmayan ama olabilecek bir evham vesaire birden beni çabucak kırar, tetikler.
Tetikliyor. Hı.
Yani ben kendi duygularımı sürekli tahlil etmeye çalışan ve onları dizginlemeye çalışan birisiyim. Annem, yani şöyle bir şey var, çocuklukta etrafta nasıl bir ortamdaysanız o size geçiyor.
Geçer.
Eninde sonunda annemde en beğenmediğim özellikler bana geçti.
Hı.
Geçti.
Depresyon da dahil.
O dahil vesaire. Ben hem daha böyle kendimi dingin bir kişi yapmaya çalışıyorum sabahtan. Çünkü kimi zaman öfkeyle kalkıyorum niye olduğunu bilmeden. Dizginlemeden dışarıya atarsam kavga eder birazdan yoldaki adamla. Önce bir sakinleşiyorum. Bir dakika, sen de bu şu anda içindeki o iç sıkıntısıyla kendini dışarıya atarsan arızalık yapacaksın.
Atma.
Olma, çünkü utanıyorum sonrasında.
Hı.
Yaptıktan sonra.
Ama işte bu bir tabii anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Bunları ben de çok sık yaşıyorum. Ama bu bir zırh. Evet. Ya bu bir maske.
Zırh,
Ama gönüllü takılmış bir maske. Onu da yapabiliyorsun. Aslında bir öbür yanını öne alıp çıkmış oluyorsun, değil mi? Çünkü bunu da yapabiliyorsun sen.
aynen, aksi insanları, yani böyle minicik şeylerden her tarafa saldıran insanları beğenmiyorum ben.
Sakin de kalabiliyorsun. Tabii. Kim sever ki?
Arkadaşlarım da var öyleleri. Yani sürekli doğruyu, olması gerekeni dile getirdikleri halde sokağa bir çıkıyorlar, ona küfür, buna küfür, onunla kavga falan. Pardon,
Sevimsiz bir şey tabii.
demek ki kendini yapmak istediğin kişi, zannettiğin kişi değilsin sen. Bende öyle şeyler oluyor mu? Oluyor. O kadar abuk sabuk şeyler yapıyorum ki gün içerisinde eğer kendimi fazlasıyla serbest bırakırsam, çabuk ani öfkeler, birisine hiç yapmaman gereken birisine kırmalar falan, bunları çok yapıyorum ben.
Çok da hızlı üzüntü duyuyorsun değil mi bundan?
Acayip bir vicdan azabı, özür dileyeceksin ama o kişi yok artık etrafta falan.
Sende şeker var mı?
Yok.
Ha, iyi ki yok. Bir de şeker olsa iyice baş edilmez hale geliyor o halde.
<laughs> Yani o oksimorik olmaktan o kadar korkuyorum ki ben. <laughs> Yani oraya doğru gitmeyeyim diye bütün çabam.
Anladım. Peki Şey güzel, bu benim çok hoşuma gitti. Annen, teyzen ve anneannenle büyüyorsun.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, belki bunun dezavantaja dönüştüğü yerler olabilir ama başta çok avantajı var üç kadınla büyümek. Bir kere zarif, düşünceli, görgülü bir adam olma garantisi var galiba o işin içinde, değil mi?
Şöyle bir dert var sadece, benim babam 2 yaşında öldüğü için ben bir erkek figürü tanımadım.
Evet.
O yüzden bütün o Elvis Presley'ler, Zagor'lar falan, benim erkek figürüm Zagor, Elvis Presley falan. Yani ben gerçek bir erkek nasıl davranır, ne yapar, ne eder, rol model olarak yaşayan birisini hiç görmedim.
Rol modelin yok. Bir de tek çocuksun, o da var.
Tek çocuğum, evet.
O da önemli.
Yani 3 tane kadın var. Hiçbir erkeği tanımıyorsun. Erkek dünyasına da pek bayılmıyorum. Orası hoyrat geliyordu bana çocukluğumda. Yani bütün çocukların zorbalık yaptığı, birbirini dövmeye çalıştığı, dünyaya baktığın zaman büyük adaletsizlikler, haksızlıklar, savaşlar falan, ürkek bir çocuk olarak yetişiyorsun.
Zorbaladı, evet.
Bir de baba diye bir şey insana güven veren bir şey. Onun yokluğunda da güçsüz hissediyorsun kendini. Ulan bana yani bir şey olsa beni koruyacak kimse yok falan diye. O bir stres yaratıyor adamda. Huzursuz birisi olup çıkıyorsun sonunda.
Bir baskı. Evet. Anladım.
Ama ne alıyorsun?
Hı. Onu da söyleyelim.
Kadınlardan alabileceğin ince şeyleri de alabiliyorsun.
İnce düşünmek, sabır, nezaket, değil mi?
Aynen, aynen annenden, teyzenden, anneannenden kadınlara şey, ben böyle şu sıralar özellikle fazla hararetli oluyor ya kadınlar, erkekler meselesi falan.
Fedakarlık.
Ben arkadaşlarıma arada bir kız arkadaşlarım ultra feminist bir şey yaptıkları zaman ben diyorum ki yani ben erkekleri tanımıyorum diyorum. Ben kadınları tanıyorum. <laughs> Annem, teyzem, anneannem. Sonra da zaten hiç böyle futboldur, odur, budur değil. Daha ince müziktir, sanattır vesaire. Hep böyle çok da erkeksi diyemeyeceğimiz, fazla maço olmayan alanlarda yürüdüm ben.
Peki, güzel. Şimdi annem, ben, anneannem üçümüz büyüdük diyorsun. Çok severdim anneannemi. 10 yaşındayken kaybetmişsin galiba sen 10 yaşındayken.
Hı.
Anneannenle geçirdiğin o çocukluk günlerine dönelim biraz istersen. Anneannenin sende nasıl bir yeri var? Onu kaybetmek sende nasıl bir iz bıraktı?
Acayip üzülmüştüm. Yani açıkçası annemden de başka daha şefkatli davranıyordu. Annem otorite figürüyken anneannem otorite figürü değildi.
Biraz da mecburen değil mi?
Şefkat
Annenin otorite şeyi ama oğlana hakim olalım şeyi.
tabii yani o otorite figürüydü. Öbürküsü şefkat figürüydü. Ama zaten Anneanne, dede ve torun ilişkileri çocukla olan ilişkiden daha güzel oluyor.
Tabii.
Yani orası kolay oluyor. Artık olgunlaşmış oluyor insanlar. Anneannemle ilişkim harikaydı. Annemden çok daha sıcak bir ilişkim vardı.
Hı.
Çok ilginç bir kadındı. İlginç derken aşırı aksiymiş. Bana hiç yapmazdı.
Evet.
Yani
Sen anlam veremiyorsun o aksilik şeyine, tespitine.
çok sert kadın derlerdi anneanne. Ya neresi sert derdim.
Pamuk gibi benim anneannem.
Pamuk gibi. Bana pamuk, dünyaya çok sert bir kadın.
Ha, demir. Peki o tabii ki yetişemedi 10 yaşında kaybettiğin için ama annen bu rockstarlık meselesini nasıl karşıladı? Gönlüne göre oldu mu o iş?
Annem onu hala halledemedi. <laughs> Yani ben bir de şöyle bir şey var.
Destek yok muydu?
Ya, hep zeki, efendi çocuk olarak öğretmenlerimden de beni duyduğu için zannetti ki Cumhurbaşkanı falan olacağım.
Hmm. Oldu. <chuckles>
Kadın Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim, okuyorum falan, saçlar uzun, şarkıcı olacağım ben diyorum. Mahvoluyor. O tabii beni toplumda statüsü daha güzel ve bir şey olsun istiyordu.
Prestijli falan bir şey.
Annem yıllarca, yıllarca üzüldü ve utandı benim şarkıcı oluşumdan. Şimdi şimdi rahatladı. Artık ben bu yaşa geldikten sonra bunun nedeni de arkadaşlarının ve çevresindeki herkesin ay Teoman'ı çok seviyoruz falan demeleri.
Ha.
Şey artık statüyü geçti.
O kadar beğenilip sevilince
Statü meselesini geçti. Hala beğenmiyor yaptığım işi. Hiç bana yakıştırmıyor. Ama arkadaşları ve komşular ay Teoman'ı çok seviyoruz dediği için mutlu.
şikayet de etmiyor. Güzel. Bence iyi bir durum.
Sonunda onu mutlu edebildim.
<chuckles> Bence büyük mutluluk.
<chuckles>
Peki 2024 yılında Doğan Kitap'tan yayınlanan Sayın Bay Rock Yıldızı'ndan bir alıntı yapacağım şimdi. Her zaman yaptığım gibi doğum ölüm yıllarını okuyup yaşını buluyorum. 32. Ağlıyorum. Çocukluğumun acılarına ağlıyorum. Babama, onsuzluğa, hiç sesini duymamışlığıma. Onu hatırladığım sadece 2 saniye. 2 tanecik saniye. O kadarcık.
Bu konu beni rahatsız ediyor ya.
O 2 saniye soracağım ama.
Okey.
Ne beliriyor baba deyince gözünün önünde fotoğraf şey
O şeyi atamıyor insan, büyüyünce de atamıyor.
atamıyor değil mi?
Aynen. Bildiğin bir şey değil aslında. Şeyi bilmiyor insanlar. Baban öldü, üzüldün. Zannediyorlar ki ulan ne olacak, herkes ölüyor falan. O değil. 1-2 yaşında birinin bir babasını kaybetmesi demek aslında o öldü diye üzülmüyorsun.
Evet, yokluğa üzülüyorsun.
Sen yokluğa üzülüyorsun.
Orayı dolduramamak, o boşluğu dolduramamak.
Dolduramama ve kıskançlık.
Benim kişiliğimi oluşturan bir şey babasızlık dedin ya, demin de benzer bir şey söyledin.
Bugüne kadar yaptığın her şey biraz o yokluğu, onun verdiği acıyı biraz örtbas etmek, kapatmak için miydi acaba diye düşünüyor insan.
Zaten kişisel dram insanı ittiriyor buralara.
Evet.
Bir tür güçsüzlük, değersizlik hisleri de geliyor. İlginç bir şekilde.
Dramacısın değil mi biraz?
Nasıl?
Dramacısın değil mi biraz? Drama düşkünsün. Seviyorsun dramı.
Düşkün değilim, kaçtığım bir yer.
Kaçtığım
Kaçtığım bir yer. Ama o çocukluktaki şey geçmiyor. Hatırlamak istemiyorsun.
yer. Şey gibi, çocukluk gibi bir şey bu gökyüzü.
Yani ben bak, üzerinden 50 küsür sene geçmiş, babamla ilgili birileriyle bütün konuşmaları toplasan 10 dakika tutmaz.
Hiç geçmiyor diyor ya. Hmm. Tamam.
Sevmiyorum o konuyu.
Tamam. Nasıl başa çıktığını söylemek de buna dahil mi? Çünkü bu herkesin duymak isteyeceği, duymaya ihtiyaç duyduğu şey. İşitmeye ihtiyaç duyduğu bir şey. Hepimiz bununla sınanıyoruz ya.
Çıkılamıyor ki. O şey değil. Burada kendi dramamda kaybolmuş birisi olarak konuşmak istemem.
İstemiyorum tabii ki.
Ama çocukluktaki o hüzün bir insanın bir yerinde var.
Tabii ki.
Orayı örtüyorsun. Şey yapma, çok deşmeyi de sevmiyorum ben onu.
Doğum lekesi gibi oluyor değil mi?
Aynen o konular insana o yıllarda bir de aşırı da abartıyorsun tabii.
Evet.
Şimdiden bakınca ne oldu? Ölüm mantıklı bilmem ne falan filan.
Daha serin oluyor değil mi? Evet.
O zaman öyle hissetmiyorsun ki sen.
Varoluşçuluğu da bilmiyorsun o zaman.
<laughs> Tabii.
Tabii. Peki ölüm üstüne konuşabiliriz herhalde. Yani genel anlamda.
Benim her zaman şuramda olan bir şeydir.
Korkuyor musun ölümden?
Korkuyorum valla.
Kim korkmaz ölümden diyeceğim ama korkmayan da vardır belki.
Bir de şöyle de bir şey var. Başka bir şeyini daha anlatayım aslında. Evdeki ortam da seni yoğuruyor. Eğer ki annen güçlü bir figür olsa ve babanın yokluğunu dram gibi değil de doğal bir süreçmiş gibi sana yansıtsa bunları hissetmeyeceksin.
Belki başka türlü olur.
Ama o yıllarda çocuk gelişimiyle ilgili, pedagojiyle ilgili hiç kimsenin bir şey yaptığı yoktu.
Evet. Tabii.
Ve senin etrafında halaların, annen sürekli ağlayınca ağlayınca birdenbire seni orayla yoğuruyorlar. Yani sana büyük bir acı, büyük bir eksiklik hissini onlar veriyor.
Hı.
Yani çocuk
Yetiştirmek, evet.
yetişmesinde ebeveyne düşen şey ebeveynin mutsuz olmaması.
Hı. Her şeyi normalleştirmek değil belki ama çok doğru.
Aynen.
Bu söylediğin çok doğru.
Mutsuz bir ebeveyn seni mutsuz ediyor.
Ediyor.
Seni kodluyor.
Evet. Hakim kılıyor değil mi sen de şeyi?
Aynen.
O mutsuzluğu.
O hüzün sana geçiyor.
Çok katılıyorum.
Bir de kırılgan bir Bir ebeveyni görmek, her şeye üzülen bir şeyi görmek insanda kızgınlık, hüzün, bütün o negatif şeyleri oluşturuyor. Bak ben anneme gittiğim zaman annem, yani onu anlatabilirim artık olgun birisi olduğum için annemin şu anki dramatik durumunda bunu normal bir şekilde anlatabiliyorum. 93 yaşında annem, hayatım boyunca seni yetiştirmiş olan insanla karşı karşıyasın. Artık yürüyemiyor, artık duymuyor, artık zor konuşuyor, artık zor görüyor. Yani bunlar bu yaşta bile beni çok zorluyor.
Çok haklısın. Kimi zorlamaz ki?
Aynen.
Kimi zorlamaz ki? Yani bununla baş etmek zor.
Yani ben artık 58 yaşındayım. Uzaklaştığım zaman şöyle bir şey diyebiliyorum. 93, anneme söylediğim bir şey bu. Anne diyorum, 93 yaşındasın. Tabii ki sıkılacaksın. Tabii ki hayattan zevk almayacaksın. Zor geçecek. Ama bu yaşa kadar yaşadın. Gülerek de anlatıyorum ona ki şey olmasın, tatlı tatlı konuşmaya çalışıyorum.
Tatlı tatlı konuşuyorsun sonra.
Tabii ki bu, tabii ki görmeyeceksin. Diyorum ama aslında üzülüyorum da tabii.
Üzülüyorsun. Yansıtmamaya çalışıyorsun sadece.
Aynen.
Peki en büyük hayal kırıklığını sormak istiyorum. Mesela gelecek kaygın var mı? Bu daha önemli.
Var.
Var değil mi? Nasıl oluyor ya? Sen başarılısın. Çoluğun çocuğun var.
Geçmiş hiç önemli değil.
Çok güzel.
Ben şunu anladım yıllar geçince. Eskiden bir şey olur ve ondan sonra hep beraber mutlu yaşarız <laughs> şeylerin olmadığını anladım. Geçmiş başarılar önemli değil.
Dün bile çok uzak değil mi?
Aynen. Ben şimdi bir şey yapınca arkadaşlarıma söylüyorum. Bana bir sihirli değnek şu anda beni dünyanın, tarihin gelmiş geçmiş en büyük sanatçısı yapsa ve en zengin herifi yapsa yarın ben yine kafede oturacağım <laughs> diyorum. Yani bunların bana hiçbir faydası yok diyorum. Ona rağmen yaşıyoruz işte. Ona rağmen albüm yapıyorum. Yani düşünsene, biraz evvel bahsettiğim o büyük şeyin bile beni mutlu etmeyeceğini bilmene rağmen o albümü, onun kadar hiç de önemli olmayan o albümle uğraşabiliyor insan.